Selamünaleyküm arkadaşlar. Yıllardır çocukluğumdan beri traktörümüz olmadı. Hatta okul yıllarımda da olmadı ilkokul. Artık bir traktör aldık. İkinci eller fiyatını alacaktık. Fiyatları pahalı yüksek olması sebebiyle sıfır almayı tercih ettik. İşte bu galeri sahibi, benim bu babam, bu da bu halamın oğlu. Traktör de orada. Eve gidince tanıtırız artık.
Aynen. Hayırlı olsun.
İyi traktör değil mi? İki tarafı da hayırlı olsun.
Coğrafyamıza daha geç şey Kadir.
Kadir.
Ee, gösteriyor ya.
Aha, Mithat abi.
Önce bu Tümosan traktörü düşünüyorduk. Tümosan fiyatları neredeyse diğeriyle aynı. Bu da güzel traktör, yalnız yüksek olduğu için bizim oralara olmaz. Fındık tarlası olduğu için Akyüz Otomotiv'den aldık. Hattat iki yüz kırk dört çarpı dört'ü aldık. Bize de Akyüz Otomotiv'e de hayırlı olsun. Burada traktörler var. Ardından içeride de traktörler var. Evin alt katında traktör yapmışlar.
Çek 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 çek. Çek canlı yayın mı yapıyorsun? Canlı yayın yap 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 yap. Yap yap.
Diğer katlarında traktör var mı bilmiyoruz. Alt katta da birkaç tane traktör var. Maşallah.
Canlı yayın yap. Yap yap yap.
Bunu alacaktık. Büyük olduğu için, yüksek ve geniş olduğu için tercihimiz diğer traktörden yana oldu. Fiyatlar da aynı çıktı.
<laughs> Hala çekiyor.
İçeriği çektim, gezdirdim.
Teşekkürler.
Diğer bu var, diğer daha orada var. Ne olan. Bir de alt katta traktörler var. Burası Havza Akyüz Otomotiv. İşte bizim aldığımız traktör de hanemize hayırlı olsun inşallah.
Görüşürüz. Hakkınızı helal edin.
Görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın. Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Asarcık.
Kavak orada kaldı, Asarcık'a gidiyor.
Tövbe tövbe.
Çok para tabii ya.
yüz yirmi beş bin lira ya. İkinci el bir motor.
Ama şu var ki ne alırsan gel bak sen ona zorlana zorlana borçlu harcı motor aldık.
Evet dayı, çok zorlandı.
Zorlandı da bayağı zorlandı.
Çok zorlandı.
Yok ki bir
Evet, dağın zirvesindeyiz. Şimdi de traktörü burada indireceğiz. Ardından eve götüreceğim. İşte tanıyanlar olur. Burası böyle şekilde Asarcık'a gidiyor. Burada Gülveren'e gidiyor. Yarımca işte buradan beri Çarşamba'ya ayaklı alan Yarımca ve Samsun şehir merkezine gidebiliyoruz.
Kaç bir yana kaç araba geliyor.
Oh ne güzel.
Sadece traktör taşımaya değil ya, ayrıca bir iş yapıyorlar galiba. İnşaat malzemesi falan. Şimdi traktörü indireceğiz. Ardından buradan aşağı.
Ondan sonra devam.
Eve kadar sırılsıplak olur. Değil mi?
Evet, sen yandın.
<laughs>
Sen yandın.
Şşt, şşt. Sen mi indirdin?
<laughs> Kim öldürecek ya?
Zaten cebin oradan unuttuk, görüyor musun? Hidrolik kolu.
Gol yok mu bunda şimdi?
Niye kas
Gol yok tabii canım. Hangi motor golü?
kasa alırız, kasayı alırız o kadar.
Kim var orada alsın da onu?
Yok ya.
Recep gönder ya.
Şey var,
Evet, evet. Biz arabaya biniyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı satışlar dilerim.
Teşekkür ederim.
Çok soğuk ve yollar kaygan. Motor zıplayınca kaç kayıyor. Bu yüzden araziye yani dört çekere takıp iniyorum aşağıya. Dört çeker olduğu için önü biraz daha ağır. Arka, arka çekerler işe yaramıyor. O yüzden araziye aldım. Aşağıda yine iki çekere alabilirim. Ve tepelerden indik, aşağıya indik. İşte bizim tarihi camimiz. Şu anda oradayım. Buradan yedi kilometre daha aşağı inip eve ulaşacağım.
Traktörü şu anda deniyorum. Artılarını, eksilerini birazdan tam tespit ettiğim eksileri de artıları da anlatırım. Şimdi burayı rampayı çıkacağım. Çift çekerde biraz ön taraf ağır olduğu için biraz patinaj ediyor. Bu traktör diğer traktörlere oranla ucuz, alçak ve gayet de iyi bir şey. Yani ucuz olması müşteriler için, alacaklar için avantajlıdır. Dört çekerleri hepinizin bildiği gibi daha önce dört çekeri yoktu. Hep iki yüz kırk S'lerde iki çekerdi. Sonradan dört çeker yaptılar. Bunun diğer her yerini bilenler vardır.
Bu traktörde hidrolik, hidrolik filtre, hidrolik pompa. Diğer yanda da diğerlerine oranla değişiklik var. Evet, mazot filtresi mesela, mazot filtresinde mazot otomatiği var diğer tarafta. Burada iki tip cam filtre vardı. Onun yerine bir cam, camlı filtre, ardından da kontağı açtığınız zaman sürekli pompalama yapan mazot filtresi. Hidromeklerde de var. Bu mazot filtresi biraz daha büyük. Diğer de Ferguson'larda da var. Zaten Ferguson da sayılır. Bunun eksisi ise dört çeker olmasına bu kadar kalite yükseltmelerine rağmen traktörde turbo olmaması eksidir. Ben ikinci el Tümosan alacaktım. iki bin beş yüz üç bin saat arası traktör kabinliydi. Bu sıfır traktörden sadece beş bin T L ucuzdu. Bu yüzden bunu daha uygun bulduk. Her şeyi sıfır. Yani bize zaten fazla iş için değil. Kendi köydeki işlerimiz için lazım oluyor. Bunun yerine Ford beş bin altı yüz kırk ya da Ferguson büyüklerini düşünmüştüm. Disk frenli olmadığı için bir türlü almayı düşünemedim. Yani ucuzdular ama bu rampalarda, bu dağlarda, bu şartlarda o frenler çok önemli. altı yüz kırk frenleri ise çabuk bitiyor. Bu traktör ise düz disk fren. dört çeker yaptığınız zaman dörde fren oluyor. iki çeker yaptığınız zaman dörde fren olmuyor. Bunun avantajı frenleri. Ardından sıfır olması da büyük avantaj. Neydi? Ben ikinci el alacaktım babamgil. Dört çeker istedi. Daha iyisini alalım dedi. Bu noktada bitti aslında. Dört çekerlerden de tercihim Kubota'ydı. İkinci tercihim orada alırken Tümosan. Tümosan'ın sıfırı yoktu. Tümosan'la bu Hattat vardı. İkisi arasında tercih yaptık. En iyisi bu çıktı. İşte siz de görebilirsiniz. Herkes tanıyabilir bunu. Hidrolik direksiyonu, dört çeker lastikleri, diğer bu tertibatlar tamamen aynı. Önceden fer bu motorlarda şuradan kırılıyordu. Yan yine kırılıp bir de kelepçe takıyorduk. Yıllarca öyle gidiyordular. Başka eksiler, direksiyon kutusu burada oluyordu. Sökmesi zor oluyordu. O da eksiydi. Artık bundan turbo da olmadığı için bir eksisi daha var.
Bu traktör ise bize fazlasıyla yetiyor. İleride sermaye olarak kullanabilirsiniz. Borcu bittikten sonra satıp sermaye olarak satarsınız. Başka şeyler alırsınız. Ev alırsınız. Bir şeyler yaparsınız. İşte daha önceki debriyajlar aşağıdan basmadı. Şimdi de yukarıdan askılı yapmışlar. Burada kürekler var. Çok amaçlı kürekler. Onları da hem açıyor, kapatıyor, hem yükseltiyor. Ta traktör, kamyon remorklarına kadar uğraştırabiliyorlar. O yüzden puto, şu çıkışlar çok önemli. Hidrolik çıkışları. Arka tarafa sonradan montaj etmişler. Dört çeker yapınca bunu da eklemişler. Bu traktörle ilgili incelemeleri daha sonra sürdükçe, öğrendikçe zayıf noktalarında, artı noktalarında sizlerle paylaşabilirim. Bakın bu traktörü tercih etmemin sebeplerinden bir alçak olması, dar olması. Buralarda ekin tarlası, mısır tarlası vesaire neredeyse hiç kalmadı. Millet her araziyi mısır, fındık, fındık diktikleri için ekecek arazi kalmadı. Saban sürecek arazi kalmadı. Sadece odun çekersin, fındık çekersin, imallara yem çekersin. O gibi işlerde ihtiyacını görür. Fındıklıklarda ise fındıklarınızı çeker. Bir de hafta sonları ise kanalımda videolar çekerim. Kışın ise macera olur. Hem her zaman işe giderken kar yağdığı zaman zorlanıyordum. Arabayla gidiyordum. Üzerinden kar geçiyordu. Artık bundan giderim. Güzel de video yaparım. Hadi şimdi de gidelim eve. İşte gösterge, yeni gösterge paneli. Isıtma bu butonuna kadar marş basmıyoruz. Takviyeyi de boşluyoruz çalıştırmak için. Bir de bunlarda debriyaja bastıktan sonra mesela takviyeyi boşladın, bastıktan sonra hemen geçmiyor çalışırken, cırt ediyor. Yani şanzıman hemen durmuyor. Şanzımanın durması lazım. Belli bir süre bekleyeceksin. Ondan sonra vites geçireceksin. Bu, bu şekilde.
Araziye çık, arazide olduğu işareti var. İşte arazi kolu da bu arazi kolu, bu da kuyruk mili kolu. Bunları boşlamazsan çalışmıyor. Bundan takviyeyi boşlamadığınız zaman çalışmıyor. Şimdi çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi bir süre beklemezsen motorda yapıyor. Yani şanzıman hemen durmuyor. Sanki yağı çok ince gibi. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kanalımı takipte kalın. Artık bir traktörüm var. otuz beş yıl kadar traktörümüz olmadı. Hatta otuz beş yıldır köylüyüz ama sonunda bir traktörümüz var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.